Sevgili seyirciler, İş Dünyası'na hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz TÜGİAD Başkanı Sayın Gürkan Yıldırım. Gürkan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Türkiye Genç İş İnsanları Derneği, eskiden İş Adamları Derneği tabii ki ve artık kadın erkek değil mi? Bütün dernekler iş insanları oldu.
Kullanıyor.
Şimdi işin bir gençlik tarafı var. TÜGİAD bu sene 40. yılını kutlayacak. Bize TÜGİAD'ı bir anlatır mısınız? Bilen seyircilerimiz vardır ama TÜGİAD nasıl bir dernek? Neyi temsil eder? Üyeleri kimlerdir?
Teşekkür ediyorum. 1986 senesinde İstanbul'da kuruluyor. Genç iş insanlarının bütün dünyadaki sesi ve temsil kabiliyeti olmak üzere kuruluyor. Akabinde şubeleşme politikası işte Ankara, Bursa, Ege, Eskişehir, Çukurova gibi.
Bütün Türkiye genelinde örgütlenmiş durum.
Ya bu yani şu anda aktif olarak 4 tane ilde şubemiz var. Genel merkezimiz İstanbul'da. Genç temsildeki yaş haddinin 45'te sınırlandırmasından geliyor. Yani 46'dan gün aldığınız zaman onursal üye statüsüne geçiyorsunuz.
Maksimum 45 yaşında oldu.
21 ve 45 yaş arasındaki iş liderlerinin, iş sahiplerinin %99'u iş sahibidir. Fiziki ya da kurumsal üye oldukları. Bizim için tabii güzide uluslararası temsilde Türk genç iş insanı dünyanın genelinde temsil eden, Avrupa'nın doğusunda, batısında, artık farklı kıtalarda yaptığımız.
Hı hı. Daha çok Avrupa odaklı mıydık baştan?
Yani her zaman spesifik olarak Avrupa'yı söylemek doğru olmaz. Yurt dışı ve global.
Olmaz. Evet.
Ben size bugün itibariyle 60'tan fazla sektör temsilimiz var.
Bütün dünya.
100'den fazla ülkeye ihracat gerçekleştiriyoruz.
Yani üye profili olarak. Evet.
Geçen senenin tabii Tİ'de muhtaç rakamlarıyla 60 milyar doların üzerinde bir ticaret hacmi var. Bunun 25 milyar, 30 milyara yakın bir ihracat rakamı, genel ticaret hacmi 60'ın içerisinde.
Çok güzel. Neredeyse yarısı ihracattan o zaman.
Tabii. Yani Türkiye'yi aslında Türkiye'nin bir yansıması. Müsaade ederseniz TÜGİAD kalite politikasını çok beğendim. Bunu okumak istiyorum.
Tabii, buyurun.
TÜGİAD tüzüğünün belirttiği amaçlar doğrultusunda kalite yönetim sisteminin belirttiği şartlara uyarak sürekli gelişimi ve üye memnuniyetini esas alarak yerelleşmeye, büyümeye ve eğitime önem vererek çalışmalarda aktif olarak rol alan üyelerin katkılarıyla projeler gerçekleştirerek faaliyetlerinde ülke adına menfaat üretmek üzere genç iş insanlarına, bu genç iş adamıymış o zaman, fikir üretiminde pay sahibi oldukları siyasi kaygılardan arındırılmış global perspektifli bir platform yaratmak.
Güzel.
Bugün itibariyle yaklaşık 350-400 asil 45 yaş altı üye ve toplam 500'e 1000'e yakın bir üye sayımız var. Gayri safi Yurt dışı hasılanın yaklaşık %13'üne tekabül eden ve istihdama 600 bin üzerinde katkı sağlayan bir gençlik oluşumu. Merhum Turgut Özal'ın zamanında kurulmuş. Türkiye ismini de Bakanlar Kurulu kararıyla kullanan
Evet, o ismi taşımak zaten çok önemli. Bütün Türkiye'yi temsil anlamında.
40 senelik bir sivil toplum örgütü.
Peki şimdi dünyaya işte ne diyelim bizim iş insanlarımızın, özellikle genç iş insanlarımızın dünyaya açılması, dünyadaki iş fırsatlarını yakalaması, değil mi? Projelerin üretilmesi, fikirlerin paylaşılması vesaire. Ama siz Avrupa'da da dernek olarak çok etkilisiniz. Sizin orada bir göreviniz var.
Şimdi bizim Avrupa'da iki tane konfederasyon var. Birisi Avrupa Genç Girişimciler Konfederasyonu, Yes for Europe.
Evet.
1988 kuruluşlu bir konfederasyon. TÜGİAD'dan 2 sene sonra kurulmuş Brüksel'de. Burada dönem başkanlığı görevini TÜGİAD yürütüyor. Ben Yes for Europe başkanıyım.
Siz orada da başkansınız. Evet.
İçeride 15'ten fazla ülke var. Gözlemci ülkeler de var. Avrupa Birliği üye ülkelerin sivil toplumlarının temsil edildiği bir konfederasyon. Yani genç girişimcilerin, genç iş liderlerinin Avrupa'daki lobi faaliyetlerini yürüten, pazarı açan, birbirleriyle iletişimini ve işbirliğini arttırmayı hedefleyen ve Avrupa'daki genç iş dünyasının sesi olan bir konfederasyonun üyesi olmuşuz yıllar önce.
Evet.
Bu benim ikinci dönemim. Bir Covid döneminde seçilmiştim. 2020 yılıydı. Geçen sene de Porto'da yapılan seçimlerde tekrardan seçildik oy birliğiyle.
Bir bakıma Avrupa'daki aynı örgütün ya da benzer yapının STK'nın da başkanıyız. Yani sizin marifetiniz.
Onun başkanı. Bir diğer yapı Avrupa Jön, o da konfederasyon, o da 94 kuruluşlu. Avrupa Genç Girişimciler, Avrupa Birliği Genç Girişimciler Organizasyonu. Orada başkan yardımcılığı görevimiz var.
Güzel.
Bir de yurt dışında tabii konuşuyorsak G20 yapılanmasının gençlik, yani 40-45 altı bir temsil kabiliyeti olan G20 Genç Girişimciler İttifakı var.
Evet, doğru.
Orada da TÜGİAD Türkiye'yi temsil ediyor.
Hı hı.
Yes for Europe da Avrupa Birliği'ni temsil ediyor.
Çok güzel.
Dolayısıyla ben Yes for Europe Başkanı olarak şu anda Avrupa Birliği'ni G20 Genç Girişimciler İttifakı'nı temsil ediyorum. Aynı zamanda da başkan yardımcım Türkiye'yi G20'de Genç Girişimciler İttifakı'nı da temsil ediyor. Tabii bu çok önemli bir lobi gücü.
Çok önemli. Şöyle çok önemli. Zaten demek ki o kadar güçlü bir temsil kabiliyeti oluşmuş ki taban olarak ve bugüne kadar sürdürülen faaliyetler nedeniyle Avrupa'da da bir bakıma o önemli görevler size gelmiş. O zaman Avrupa'dan başlayalım. Şimdi Avrupa söylediğiniz dönemleri hatırlıyorum. 80'li yılları, 90'lı yılları hep Avrupa odaklıydık. Son dönemlerde yine Avrupa ile ilişkiler iyi gidiyor ya da gidecek diye umuyoruz. Malum işte savaş var Avrupa'nın bir kısmında.
Avrupa'da şu anda iş fırsatları var mı? Neler? Ama ondan da önemlisi Avrupa Birliği ile Türkiye arasında yeni bir gündem var mı? Olmalı mı? Mesela Gümrük Birliği'nin revizyonu ya da yenilenmesi, bir takım aksaklıkların ele alınması konuşuluyor. Bu çerçevede neler söylersiniz?
Şimdi öncelikle Avrupa ihracatımızda yaklaşık ülke ihracatının 55-%60 arasında bandını gerçekleştirdiğimiz tam ortağız.
Tam ortağız yani. Yarı yarıya.
En önemli ticari ortağımız. Tabii ki Avrupa Birliği ile ilişkilerin gelişmesi her zaman <clears throat> her zaman gündemde bir konu var. Avrupa Birliği ile ilişkilerin gelişmesi çok önemli bizler için. Yanı başımızda işte 500 milyar dolarlık bir 500 bir pazar, pardon 500 milyonluk bir nüfus,
Pazar. Ha, özür dilerim. Nüfus tabii.
çok ciddi bir pazar bizim için. Dolayısıyla oradaki muhataplarımız da bizim ülkelerin en önemli sivil toplum kuruluşları. Tabii ki iş fırsatları var. Özellikle Türkiye'nin son 20-25 senesinde kat ettiği yolda hizmet sektöründe, altyapı, üstyapı vesaire falan gibi alanlarda elde ettiği bir takım şirketlerinin elde ettiği bir takım finansal kabiliyetler ve iş bitirmeler, geçmiş referanslar var. Avrupa'nın güney kısmında yeniden bir yapılan, sıfırdan bir yapılanma var. Doğusu farklı bir konu, batısı iş hacmi doğu.
Bayağı bir iş hacmi doğuyor galiba, değil mi? Altyapıların yenilenmesi, geliştirilmesi, ihaleler falan var.
Tabii. Şimdi dolayısıyla tabii Avrupa'da dolayısıyla altyapı, özellikle altyapı ve inşaat hizmet sektöründe Türk firmaları hem finansal olarak hem de iş bitirme olarak yeterli durumda.